Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle Paper Plane Simulator oynuyoruz. Yani bir nevi uçak atma simulator gibi bir şey. Bu ne? Ha, oyun yeni mi yüklendi? Ha, burada uçağımız. Burası sel. Ha, böyle atıyoruz. Çok pardon. Böyle atıyoruz. O giden mesafeye kadar çantamız oluyor. Ve o çantayı sattıkça iki katına mı geliyor? Aynen. Ben gemi nerede kastıracağım? Onu düşünüyorum. Ha, burada çanta varmış. Gemi nerede kasacağız? Şunlar gemi mi? Pek belli olmuyor da aynen. Böyle böyle kasacağız galiba. Heh. Kodları girelim. Oyunun ismine benzeyen kodlar. Sen bir çık ya. L A S. Ne buraya diyor? Paper yazalım yani kağıt. Bu da olmadı. Olur diye düşünüyordum ama olmadı. Gemler kesin pet açmaya yarıyordur çünkü ben liste hazırlıyorum ya. Yani o listenin içinde de çekeceğim oyunlar var. O yüzden videoları izliyorum yani hesabımdan falan oynuyorum. O yüzden size çekmeden önce böyle yapıyorum. Bir emek veriyorum yani. Bir like atarsanız çok sevinirim. En dandiği bile 500 gem mi? Yok abi. Şu kaç veriyor? Attım mı galiba? Bu da bir veriyor. Bu da bir veriyor. Burası ne için var bilmiyorum. Bence ben bir şuna bir şuna atacağım. Böyle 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 böyle. Bir sağ bir sol bir sağ bir sol gem kasacağım demek ki ben. Yoksa böyle kasamam. Aga be, çift zıplama var sanırım. Sürekli önüme Robux geliyor ya.
Gidip bir bakalım ben. Şu alttaki şey ne işe yarıyor onu bilmiyorum. 100 paramış, ikincisi 200, üçüncüsü 400. Biz bence bunu alalım. Ve bu da her attığımızda artık 3 3 9 9 pardon dolduracak. Ve şuradan gittiğinde kaç verecek? 1 veriyordu. 3 veriyor. Ha, orada 3 yazıyordu herhalde, vereceği gem. Yani anlayacağınız ne kadar iyi çıkmadım. Ne kadar iyi uçak alırsanız o kadar daha fazla gem kasıyorsunuz. Onu anladım ben yani. Yanlış anlatmayayım mı? Öyle galiba, aynen. Çünkü orada 1 geliyordu. Şimdi 3 geliyor. 4 dakika olmuş zaten. Hop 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 hop. Şu altta 8 8 oluyor, onu anlamadım ama. Ha, 8 levelim. Çocuk öyle bir level olmuş. Az önce 23'tü, 28 miydi neydi? Ne ara o kadar oldu? Ha, çantamız olmuş zaten. Sel yok mu burada ya? Ya da diğer oyunlarda gibi ekran her tarafını kaplayan sel yazsı. Şu kaç vermiş? 300 para. Çanta alalım mı bilmiyorum. 400 müydü? Ya sürekli karıştırıyorum. Ha, sele gelen. Bu oyun eski videolarını izlediğimde bu kadar yoktu. Böyle dümdüz bir alan vardı. Şu tarafa doğru gidince petler, şu tarafa doğru gidince çanta ve tam önümüzde böyle bir şey vardı. Sel noktasının önünde. Böyle sürekli atıyordun ve çantan sürekli satıyordu, öyle diyebiliyorum. Ayağımızın tekine koyacaksak. Yok, öyle olmuyor. Ha, 400 hemen hatta satalım. 400 yenisini alalım. Ya bu kaç verecek? 3, bu da 5 verecek galiba. Emin olmak için bekle. Diğeri kaçmış, ona bakalım. Hop. Niye açılmıyor? Anlamadım. Hı. Diğeri de 800, böyle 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 gidiyor herhalde. İki katına iki katına çıkıyor sanırım. Oo, petlere bak, keşke benim de olsa.
Biliyor musunuz Güldür Güldür Şov'u keşke benim de olsa deyince her şey kırılıyordu bir anda. Televizyon keşke benim olsa da televizyon düşüyordu, kırılıyordu. Komikti. Şimdi bu kaç veriyormuş? Videomuzda zaten 6 dakika olmuş. Bu bir 15-20 dakika olur. Şimdi de 5-5 veriyor. Aman ne büyük bir sayı. Bence çanta almanın sırası geldi diye düşünüyorum ben. Bence de öyle çünkü hızlı dolmaya başladı. 300 istiyor zaten. Böyle her şeyi ayırdı. İyi olmuş mu olmamış mı bilmiyorum siz de yazarsınız zaten yorumlara. Diğerinde 600 istiyormuş. Ve kapasitemiz 169 oldu. Yani bu daha fazla uçak atacağız ve daha fazla gidiyor. Uçak atmak için çantaya gerek yok. He niye? Bak şu üstündeki simgeler ne işe yaradığını anladım. Pet nerede, şu nerede, bu nerede anlamında gösteriyor işte. Bile. Bir şuna. Bu 50 saatte gidiyor zaten. O gidene kadar da şunu atsam. AFK olmasa da kasılır yani. Hop. Bu videoyu edit yapsam mı yapmasam mı diye düşünüyorum. Bence yapmam. Sizlerle beraber kasam, size görün. Çaktırmayın. Edit yapmaya üşeniyorum da. Şaka şaka. Hadi. Hop. Niye stok video yapıyorsanız diyorsanız. Bazen geceleri video çekemeyebiliyorum. Ben de çekmeyip direkt gece atayım yani. Ama biz konuşurken bayağı gem kasılmış bence. Ama çantamıza dolmuş. Ya bari ekrana selyası çıksaydı. Satsaydık 15 level olmuş. Leveller ne işe yarıyor? Level stop. Adamın teki en yükseği bile 47K'larda bir şey. Diğeri 800K'ydı değil mi? Çantaya böyle bakmak gerekiyor. Bence uçağımızın şekline bakalım. Elimizde Elim uçağın içine giriyor. Bir de elimde uçakla beraber uçuyormuş. Ne komik olur ya. Arkadaşlar şu 100-150 aboneden sonra inşallah oluruz. Abone olsanız oluruz yani. Olduktan sonra yayın açmayı falan düşünüyorum. O konularda geleceğiz yani, yayın açma başlayabilir. Belli olmaz. Çantası doluyor ya. Açabilirim. Ama abonem biraz yüksek olması gerekiyor. Hayır, gerekmiyor da. Ben biraz ilerledikçe açalım diyorum. Bu neymiş? Arkadaşını çağır, 2 kat kazan. Her gün kazanma. Ben bunları ne ara aldım? Hiçbir fikrim yok. 800'dü değil mi ya? Çok zor. Mantıklı olan şu. İki tane atmayayım. Tek tek kazanalım. Hah. Bir an çanta niye dolmuyor diyorum. Baba girmiş. Çikir yaparız. Ama yine de gem kasar mıyım bilmiyorum. Gem geliyor mu ki? Herkes atıyor ama gem gelmiyor. 1.2K mıydı? 1.4K mıydı? Neydi? Bakalım hemen. 1.6K'ymış. Tamam. Zaten hızlıca kasarız. Şu çantayı satarız falan. Bir kere 50 yapsam yapıyor zaten. Sürekli şuraya tıkla mobil diye ya. Ben biraz bug'a giriyor herhalde. Adamın bence düzeltmesi gerekiyor bunu. Hop, 8 değil. 1.6K'lığı alalım. Level ne işe yarıyor? Adamın tekinin leveli 2366 mı? Ne? Bizimki daha 20 bile değil ya. Bu kaç veriyor? 12. Daha az kasmamıza yaradı gibi de yaramaz gibi de bilmiyorum ki. Bir de çanta alalım. Çanta çok hızlı doluyor. Video 11 dakika olmuş. Niye edit yapmayacağım? Çünkü sizlerle beraber oynuyorum. Sürekli edit yapayım, ben şunu yapayım, şunu geleyim diyene kadar. Benim de zamanım gidiyor zaten, işim falan var. İşim oluyor. O yüzden yapmıyorum yani.
Edit yapmaya üşeniyor demiyor da yapmıyorum diyor. Evet, biraz üşengeçlik de var. Niye çanta almıyorsun derseniz 600 diye biliyorum ben. Size gördüğünüz zaten. Hop 600. Şu kaç? 1600 kalmış. 381 bence bizim işimize yaradı. Bu daha fazla uçak, yani daha fazla hızlı para kasmamıza yarıyor demek. Biraz ve daha hızlı level kasıyoruz demek. Konuşamadım ya. Hala bu leveller ne işe yarıyor? Belki ada var mı ki? Yok bence yani. Adalarla gidebiliyor olsak hop şöyle her halkaya atmaya çalışacağım. Ve hiçbirinden gelmiyor. Bir ona atacağım, bir buna. Ve böyle daha hızlı gem kasarız. Bence bu oyunu çok uzatmaya gerek yok yani, böyle normal simulator mantığı. Para kas, gem kas, pet aç yani. Her seferinde zaten gem aç. Para kas, gem aç, gem kas, pet al, daha iyi çanta al, daha iyi sopa, kılıç, uçak. Böyle şeyler al yani. Ha, normal klasik simulator mantığı. O kadar uğraşmaya gerek yok. Ben de zaten böyle oyunlar pek oynamıyorum. Sadece video için oynuyorum. Ya da siz devamını isterseniz. Pek yorum gelmiyor. Yorum gerçek hayattaki arkadaşlarımdan geliyor. Sağ Poyraz kanka şey yap. Bir tane neydi? PUBG Hacker diye bir şey miydi? Hacker PUBG miydi neydi? Heh. Onun hesabı çalmış. O bana yazdı. Ben de ona yazdım. Ama hala cevap vermedi. Ben de niye oyuna girmiyor arkadaşım diyordum. Herhalde hesabı banlandı ya da çalındı, ikisinden biri. Bence bir ona bir ona atmak daha bak. Bu uçak oraya gidene kadar diğerini buna atabilirim. Zaten bu uçak da oraya gidene kadar diğerini de buna tamam 5 olmuş bile. Koş. Ta ki bize en dandiği gelecek. Oha.
Mavi geldi. Jester. Bakalım. Petlere gelelim. Ekip diyelim. Bu herhalde bizim daha hızlı level kasmamıza mı yarıyor anlamadım ki. Aynen. Yoksa bu kadar hızlı kasamazdım. 1-1 geliyordu. Şimdi 6-6 geliyor. Bak hem ben atıyorum hem o uçak atıyor. Yani daha hızlı gem kasacağız. Da daha hızlı pet alacağız. Yani o sayede daha fazla gem kasacağız. Böyle bir mantık normal. Bak onun elinde de uçak var. Çok tatlı. Yemek istiyorum seni. Tipine. Tipine bak tipine. Bekle. Göstereyim. Şaklaban mısın sen? Sirkte mi oynuyorsun sen? Aa bak o da benim gibi kırmızı. Ha, tekrar söyleyeyim. Kostümü beğendiyseniz yorumlara yazın yani. Siz isterseniz değiştirebilirim de değiştirmeyebilirim. Çünkü seviyorum ben bu kostümü. Değiştirebilirim, belli olmaz. Dedim ben o kadar kostüm alan değilim ama moderatörüme bakarsanız nasıl bir kostüm aldıysa istediği kadar kostüm yapabiliyor. Hepsi bütün Robux'u ona basmış. Mesajlara baksanıza 31. Ha, ne kadar komik bir espri bu ya. Ne aldık. Ha, gidelim. Bu sayede daha fazla para kasacağız. O sayede daha hızlı uçak alacağız. Yani uçak aldıkça daha fazla gem kasacağız. Bir de bu attığı için 24-24 geliyor. Yani onunla da alsak 20 gelse 40-40, yani her türlü normal simulator mantığı işte. Bak hem 12 veriyor hem ben 12 veriyorum. Böyle bu sayede daha hızlı gem kasıyoruz işte. Şu anda çok hızlı oluyor var ya. Kaç kaç 108 108. Daha hızlı da. Hop hadi hadi. 40 olmuş, aç kapayalım orada sayıyı. Evet, ne demesin. 3K mıydı istiyordu? Evet. 3.4K galiba. Niye diyorsan zaten her şeyin iki katı olduğu için. Bir şey 1.6K istiyordu. Onun iki katı, evet. 32 de olabilir, 34 de olabilir, bilmiyorum. Zaten şu çanta dolunca olmuyor. Bir iki kere çantamızı doldurmamız gerekiyor. O sayede yani. Hadi.
Ama bak bu sefer daha hızlı kastık. 500 gemi diğerinden yarım saat bekleyene kadar. Şu 1 M'lik ya da 50 M'likten açamayız bence. 500'ü bile zor yapıyoruz. Aga be. Aa, yine rare geldi. Aa, prenses geldi. Sürekli karnım gurulduyor videoda ya. Aç değilim. Hastayım biraz. Midemi üşütmüşüm zaten, o var bir de. Bir tek o var. Bak bu da uçak atıyor. Bu da 5 enerji veriyor bak. Bak neredeyse 2 level atlayacağım. Oyunda kaç pet takabiliyoruz? Kesin 3. Artı 3 pet yani. Bak şurada 2 3 yazıyor. Ya hep buraya takılıyorum bak. Aa. Aa bakın. Bu prenses, bu da şaklabanca. Sen prensesin şaklabanı mısın? Şşt prenses. Sen prensessin değil mi? Git babana söyle bana bir sürü gem versin. Hepsi sıçayım yani. Mantığım bu olması gerekiyordu. Kırmızı radyo ne? Abim bir radyo deneyelim. Enes Batur. Hiçbir şey olmuyor. Bu radyo değil çünkü. Bence şu uçağı alıp da videoyu kapatabiliriz. 6.4. 6.4'lü mü alsam bunu mu alsam? 12 çok bir fark. Bence 6.4'lü alalım. Çünkü zaten hızlı hızlı kasıyoruz. Bir 17 geliyor, bir 60 geliyor, bir değişik geliyor, anlamıyorum ben. Ben şu anda her attığımda 64 64 gem kazanıyorum. Üçü de değerse. Bak mesela benimki geldi. Bak ben attığım yere atıyorlar ya. Benimki deyince onlarınki de değmesi gerekiyor. Bu döndüğü için değmiyor işte. Hah bak oldu direkt. Şu çantayı satınca olacak galiba. Şu müziği bir kapatamadım ya. Shop var burada, ayarlar. Kod şu bu derken kapatamadım. Tut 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 diyor. <coughs> Zaten şu uçağa da baktıktan sonra kapatalım bence videomuzu. Çok hızlı gem geliyor.
Bazen bir şeye odaklanınca pek ses çıkartasım gelmiyor, konuşasım gelmiyor. Ya ben uçağı almadım mı ya? Ben de aldım sanıyorum. Ne yapalım? Benim mallım. Arkadaşlar şu anda moderatörüm pek video çekmek istemiyor ama ben ona konuşurum siz isterseniz. Moderatörümle video gelsin istiyorsanız. Ben konuşurum onunla. 27 27. Üçünden de 27 geliyorsa düz hesap. 20 54 74 61 gem geliyor toplam. Niye kasıyor bu kadar bir an? Umarım size kasmak gelmiyordur. Geliyorsa da kusura bakmayın. Oyun bir an kasıyor böyle donuyor. Anlamadım ben. Oo, üçte gel. Bence bir pet daha açıp videomuzu kapatalım çünkü bayağı uzun oldu video. 22 dakika. Bir enerji ne ya? Enden diye geldi. Takalım ne yapalım. Artık videomuzu kapatabiliriz. Evet tereler, bugünkü videonun sonuna geldik. Bu video için like atıp abone olup bildirimleri tümünü açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.